İlk göz ağrım yaralı bağrım, hasret yamağım dilim damağım. Neredesin, neredesin, neredesin? Neredesin, neredesin? Sesini duysam yüzünü görsem, gözümün gözü canımın canı. Neredesin, neredesin? Hak neredesin, neredesin? Neredesin, neredesin? Oy, oy, oy. Aylar oldu hasretinden yanar yanarım. Dört gözle yollarını gözlerim gözler ağlarım. Söyle gözünü sevdiğim neredesin? Neredesin, neredesin? Hak neredesin, neredesin? Oy, oy, oy. Tüm ruhumla bedenle özlerim özlerim. Bekliyorum nerelerdesin, neredesin? Neredesin cano, neredesin? Neredesin, neredesin? Oy, oy, oy. Ayla güneş buluştu, neredesin? Kalple gönül tutuştu, neredesin? Canla ölüm kavuştu, toprak sevindi. Neredesin, neredesin, nere? Neredesin canan, neredesin? Neredesin, neredesin? Oy, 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 neredesin?